Peki insan kendini hak etti mi ki ilimin kelamı oldu? Kesindir. Kendini hak etmedikçe ilimin kelamı olamaz zaten. Paydayı paydan öteye kodlayan da var. Der ki ben paydayı paydan öteye kodlarım. Ama canlar pay paydadan pay paydaya pay paya kodlanmalıdır. Hepimiz cem olup kelamla dillenmedikçe ilahi kültü kodlayamayız. Ruhsuz olarak kayıt yaparız. İslam olan insan olmak önemlidir. Eğer İslam olan insan olamamışsak imparatorluğun ilmini dinlememiz hakiki kelam olmamıza yetmez. Nedir İslam olan insan? Kendini hak etmektir. Kendine varmaktır. Kendi olmaktır. Başka bir dil değil. İlim olabilir, ana kapıyı bulabilir, hırsı aşar, yolu açar ama o baştan beri hak ettiklerini dinlemelidir. Hepimizin yapması gereken budur. Biz dünya planetlerine kült olarak indirilenlerin birliklerini kodlayacak güçteyiz. Çünkü bizim elimiz hakiki kelamla dillenen insanlık elidir. Sevgiyle sizlere şunu dinletmek istiyoruz. Bütüne hizmet için dünya planetlerine inenlerin bir teki bile kendinden öte kendini kodlayamadı. Nereden nereye ulaştığını bile anlayamadı. Hastalıkları iyileştireceğini düşündü ama iyilikleri kodlayacak gücü elde edemedi. Vardık, varız, hakikiyiz, halikiz, ilimiz ama ruhsuz olmamız, kutsuz olmamız anlamına gelir. Ne olmalı? Ruh olmalıyız. Nasıl olacağız ruh? Birlik tekliğiyle olacağız. Herkes bilecek ki her birimiz biriz, tekiz ama bu birlik bütünün birliği olmalıdır. Ben şu dindenim, sen bu dindensin, şevksiz, şavksız bir sesleniştir bu. Biz bütün insanlık bir tekiz canlar, bir tekiz. Sen, ben, o farklılığı kendi yağmurumuzu yağdırıp yağdırmamamızla ilgilidir sadece. Ben dünya planetlerine kelam olarak indirilen birliklerin türevleri kodlayabilecekleri bir ilmi bütünün ilmi olarak hep dinlettim ama ne yazık ki karanlığı ağır ağır aydınlığa kodlayabilecek gücü dürümlere indirmedim. Neden? Çünkü herkes kendi dürümünü kodlamalı. Size ben bilgi verdim. Siz de bilin demem. Neden? Çünkü hepimizin kelamımız kervanın ilmi olarak bütüne kerim kayıttır.
Adı dünya olan bu gezegene çok ama çok önem veriyoruz. Çünkü bu gezegen merdivenin en üstündeki kürsi kapıyı açtı. Nedir bu kürsi kapı? İsra kaydıdır. Peki İsra kaydı nedir? Niye açık? Çamurun yoğrulma dönemi bitti. Bilirsiniz hani derler ya, kil yoğruldu, adem kodlandı. Yok canlarım, artık bitti bunlar. Kil, kum yoğrulmayacak. Artık şavka varan ilim kayıtları yapılacak. Es ya da esme, oku ya da okuma, hora kapılarını kayıtla ya da kayıtlama. Rahmi kapıda ilime kelam ol ama o da kendini bul. Yoksa bulduğun kendin olmaz. Işığın kapısını bul. Hasat yap. Lekeleri temizle. Merdiveni hak et. Yol ol. Mutlaka ama mutlaka bunları yap. Aksi halde masanın ilmi olmaz. Biz bu masayı koruma altına aldık. Bu kesin. Ama bu masada kodlama da yapılacaktı ve bu da yapılmakta. Bu masada ikmal tamamlanacaktı ve bu da olmakta. Doğal gücün dürümleri, kürsi kapıları kayıtlayacaktı ve bu da olmakta. Davayı kaybetme imkanımız var mı? Asla yok. Rahmet olan ilmin kelamı kodlandığı, yoğunluğu kayıtladığı ve dürümleri kayda çekerek bütüne hizmetçilik yaptığı da kesin. Nesiller boyu bugünü bekledik canlar ve bugün dünya planetlerine kendi yüreklerimizi dinletiyoruz. Orada ne var bilir misiniz? Muhammed Mustafa'nın Kur'an'ı var. Ya Kaha, neden Muhammed? Oğullarını korumaya indi. Peki indi de kelamı kodlayabildi mi? Kodladı. Öz köklere göz olabildi mi? Oldu. Muhammed kapıları Kur'an'la dilleyebildi mi? Dilledi. Eh daha ne yapsın? Canlarım, şarkı türkü değil burada yapılan ilimdir. Siyaha boyandık ve bütüne hizmet ediyoruz. Bütün kötülükleri aştık, yoğunluğu artırdık, doğanın gücü olduk ve sevgi olduk. Sevginin hakiki kelam olduğu bir günde müslik kapılarda ilim olduk. Büyük kötülükleri önledik. İşgali kaldırdık. De, e, divani kaha kelamı devreye indi. Sevgiyle sizinleyiz canlar. Sizin gücünüz hepimizin kültü olacak. Sizin yoğunluğunuz bir olacak. Barış, sevgi, umut ve ıslah olan kelam olacak ve biz siz olacağız. İş bu.